Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle katmer gibi kat kat ayrılacak bir poğaça hazırladım. Bunun için ilk önce hamurunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir tane yumurtamın beyazı var. Sarısını üzerinde kullanacağım. Şöyle bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve son olarak bir çay bardağı ılık su. Bunları karıştıracağım. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Böyle bir karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. 5-6 çay bardağı un yeterli olacaktır. Fakat biz yine de yavaş yavaş ilave edeceğiz. Şöyle bir kısmını ekledim. Malzeme listesini her zaman videoların altına ekliyorum. İsterseniz oradan yine kontrol edebilirsiniz. Hamurumu toparladım. Şöyle içerisine eklediğim yağdan çay bardağımın dibinde çok az kalmıştı. Bunu avucuma döktüm. Hamuru toparlamak için yaptım bunu da. Bakın elime yapışan hamuru rahatlıkla bırakacak. Toplam 6 çay bardağı un kullandım. Böyle elinizi çok az yağladığınız zaman hem rahat toparlanacak hem de elinize yapışanlar ayrılacak. Dediğim gibi bakın çok yağ yok. Sadece normal bardağımın tabanında kalan yağı kullanıyorum. Bu şekilde hamurumu güzelce yoğuracağım. Bu arada şöyle göstereyim. Bakın bu temiz olan elimle dokunduğum zaman elime hamur yapışmıyor. Kıvamı bu olacak.
Hamurumu şöyle birkaç dakika daha yoğuracağım. Yeterli olacak. Söylediğim gibi bu hamur yoğurduğunuz elinize yapışmasına aldanmayın. Diğer temiz elime bakın hiç yapışmıyor. Sadece bu elime yapışıyor. Sanırım ne demek istediğimde anlamışsınızdır kıvam konusunda. Hamurum hazır. Bakın böyle gerçekten pamuk gibi yumuşacık bir hamur. Şimdi şöyle bir toparlayacağım ve mayalanmaya bırakacağım. Söylediğim gibi ben 6 çay bardağı un kullandım. Hamurum mayalandı. Güzelce kabardı. Şöyle bir kasenin içerisine sıvı yağ aldım. Arada elimi yağlayacağım. İçerisi içinse lor peyniri, istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Elimi şöyle çok az yağ ile yağladım. Bir hamurumu toparlıyorum. Şöyle hamurumu toparladıktan sonra 20 eşit bezeye böleceğim hamurumu. Şöyle bir tekrar yoğurdum. İlk önce bir rastgele alıyorum bezeleri. Daha sonra ihtiyaç duyarsam eşitleyeceğim. 20 tane olacak. Şimdi hamurumu 20 eşit bezeye açtım. Çok az şöyle tezgahımı yağlıyorum. İlk bezemden itibaren aldım. Şöyle inceltebildiğim kadar inceltiyorum bakın. Sonra yine üzerine hafif yağlıyorum. Şöyle katladım. Katlama aşamalarında hep yağ kullanacağım. Bakın. Böyle zaten elinizdeki yağ yeterli olacaktır. İhtiyaç duydukça siz yine de yağınızı alın. Şöyle bakın bu kısmı yine şöyle yağlıyorum. Şöyle katladım. Kenara alıyorum. Şimdi diğer ikinci bezemi de aldım. Bunu da açıyorum. Yine böyle yağlayarak. Bu açtığımı, ilk açtığımı ikincinin orta kısmına koyuyorum. Şöyle yine yağlayarak kapatıyorum.
Şimdi elimle açabildiğim kadar böyle dikdörtgen açmaya çalışacağım. Açabildiğim kadar da ince açtım. Şimdi şöyle iç harcımdan yerleştiriyorum. Kenar kısımlarında aynı böyle sarmalarda yaptığımız gibi şöyle katladım ve rulo yapıyorum. Ve hazır. Yağ kağıdı serdiğim tepsiye alıyorum. Poğaçalarım hazır. Verdiğim ölçülerden böyle 10 tane poğaça çıkıyor. Fırınımı en baştan 200 dereceye ayarlamıştım. Yani poğaçalarımı hazırlamaya başladığım zaman 200 dereceye ayarlamıştım. Önceden ısıttığımız 200 derece fırında pişireceğim. Şöyle üzerlerine ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Poğaçalarım pişti. Birazcık soğumaları için tepsiden aldım. Şimdi şöyle yakından bir tanesini göstereceğim. Şöyle önce alt kısmını bir göstereyim. Bakın. Pamuk gibi yumuşacık. Şöyle iç kısmını da göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın.